Fi mevad ev tarik. Siz sessiz bir yer, ıssız bir yerde ya da yolda bir eşya buldunuz. Anladın mı? Sağda, solda, mesela yolda bir eşya buldunuz. Nasıl yapacaksınız? فَلَهُ أَخْذُهَا اَوْ تَرْكُهَا وَأَخْذُهَا أَوْلَى مِنْ تَرْكَ اِنْ كَانَ عَلَى سِقَّ مِنَ الْقِيَامِ بِهَا. İstersen alabilirsin. Mesela yolda bir çanta gördün, anladın mı? Ulan bir açtın, euro. <laughs> Biraz şey olsun. Kıymetli para olsun, anladın mı öyle?
Biz onu ben gördüm hocam öyle bir şey. Üç ay, dört ay kaldı bizde sahibi çıkmadı. Daha fakire verdik.
Kanç. Yok keşke biz de uğraşalım ha.
Vallahi vallahi ciddi diyorum yani dükkanda.
Şimdi açtın mesela, tamam mı? Baktın içinde para, yüklü bir para var. İki şeyle karşı karşıyasın. Birincisi almayabilirsin. Sorumluluk ben alamam kardeşim diyebilirsin. İkincisi alırsan o sorumluluğu üstlenmen lazım. O senin üzerine vebaldir. Aldığın gibi senin üzerinedir. <clears throat> Ve izâ kazaha, eğer adam alırsa vecebe aleyhi en ya'rife sittete eşya. O zaman altı şey bilmesi gerekir. Alan bir kişi altı şey. Neyi bilmesi lazım? Ve'a'eha ve ifasaha, kılıfını, kapağını, ondan sonra ve vikâeha, mesela neyle bağlanmış o bağlandığı ipi, ve cinsiha, cinsini bilmesi lazım, ve adedeha, sayısını bilmesi lazım. Mesela buldun kaç tane sayacaksın? On tane mesela. On tane para var mesela. Beş tane beşlik, altı tane şu, bunların hepsini bilmen lazım. Ve veznuha, ya da altınsa mesela kaç gram onu bilmen lazım. Ve yahfaza ala fi hırzi misliha. Onu ne yapacaksın? Saklanması gereken yerde saklayacaksın. Onu götürüp saklayacaksın. Sümme ize erade temellukuha. Mesela sen dedin ki ya ben bunu almak istiyorum. O bulduğun şeyi ne yapıyorum? Mesela yolda bir çanta buldunuz. Ne yapacaksınız? Hemen tartacaksınız eğer tartılacak bir şeyse. Çeşidini, rengini, her şeyini bileceksiniz. Onu sonra ne yapacaksınız? Götürüp saklayacaksınız. Eğer derseniz ki ben kendime almak istiyorum, alabilirsin yalnız. Ne yapabileceksin? Arrafaha sana ala ebvabil mesacid ve fi mevdi'ellezi veceda fi. Gideceksin, nerede buldun mesela? Gideceksin oraya, oraya yakın bir mescide. Bir yıl boyunca ilan yapacaksın. Her cuma çıkışı, her namaz vakti bir yıl boyunca ben diyeceksin bir şey buldum ama söylemeyeceksin ne olduğunu.
Mesela para buluyorsan kaç paradır? Neyle, neyin nesidir hiçbir şey söylemeyeceksin. Sadece ne diyeceksin? Buldum. Mesela para kaybeden var mı? Anlaşıldı mı? Ama ne kadardır? Neyin nesidir? Kaç tane beşlik, kaç tane onluk söylemeyeceksin. Anlaşıldı mı? Bu size kalacak. Bir yıl boyunca işte bak. Mesela ben gördüm almıyorum. Ulan hazine de olsa almam. Ulan kim bir yıl bir yıl peşine gidecek? Hadi kim kaybetmiş, kim kaybetmiş. Ama kim kendine güveniyorsa alsın. Ben almam. Ha aldınız baktınız sahibi yok, getirin. <laughs> Eee neyse sen bir sene baktın, feylem yedi sahibaha, bir sene geçti sahibini bulamadın. Bir sene boyunca gittin geldin gittin geldin soruşturdun. Kimse yok, ne gelen var ne giden. Yani lehu en yetemellekaha bir şart zaman. O adam ne yapabilir? Kendine alabilir yalnız bir şartla. Neyle? Adam geldiği zaman derse ki kardeşim paramı ver, verebilme şartıyla.
Sahibi çıktığında.
He, sahibi çıktığında.
O zaman vermek
Alabilirsen, anladın mı? Yiyebilirsin ama sahibi geldiği zaman benim paramı, benim eşyam kaybolmuş ver dese vermen lazım. Vermezsen vebal senin üzerinedir.
Bir sene geçtikten sonra yine istese.
He?
Bir sene geçtikten sonra istese.
İşte o
Ulan bir seneye kadar zaten sen şeye gidiyorsun, camiye gidip geliyorsun, soruyorsun daha. O süreçtesin daha. Mesela bu bizim bahsettiğimiz bir sene sonra. Baktın kimse yok, cebe indir.
Yani bir sene karşı yiyemezsin. Bir sene kadar yiyemezsin.
He, bir seneye kadar zaten yiyemezsin.
Yani bir sene sonra.
Geziyorsun, dolaşıyorsun, soruyorsun, soruşturuyorsun mesela neyin nesidir? <clears throat> Adam geldi, gelirse geldi, gelmese yersin. Ama yalnız ne var, şartımız neydi? Yalnız şartımız adam gelirse, biz bunu niye söylüyoruz?
malını istese.
Çoğu insan mesela merak ediyor. Hani bir şey buldum, bulduğun şey de değerli olması lazım, anladın mı? Değersiz bir şeyse mesela elli kağıt buldun, yüz kağıt buldun, bu ne olacak? Gene onu bile versin hayrına, sen alamazsın zaten. Ama adam mesela örnek veriyorum, çıkarsa biri, kimse söyleme mesela, gelirse ben yüz T L kaybetmişim, çıkart adamın yüz T L'sini gene ver, sende kalmasın. Bu anlaşılmayan bir şey var mı bu? Buna biz ne diyoruz? Kaybolan şey, kaybolan eşya. Kaybolan eşyanın hükmü böyledir. Bulduğunuz zaman ya isterseniz alın, isterseniz almayın. Alırsanız mecbur bu şartlara uymanız lazım. Bir sene boyunca ne yapacaksınız? Orada gezdireceksiniz. Kimindir, neyin nesidir ona göre soracaksınız. Sahibi çıkarsa ne alır? Sahibi çıkmazsa yersiniz. Yedikten sonra da adam gelirse o zaman hesabını verirsiniz. Dersiniz kardeşim bu kadardı işte biz yedik, sana verelim.
Alo.